Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Schoolboy Runaway oynayacağız. Yani arkadaşlar e, evden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşımız çağırıyor bizi. An e, annemizden izin alıyoruz. Ama ödevlerimizi yapmadığımız için annem dışarı, annemiz dışarıya çıkmamıza izin vermiyor. Ve bu evden kaçmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Burası odamız. Hiç kaçamadım ama kaçmaya çalışacağım. Arkadaşlar reklamlar benden çıkıyor, kusura bakmayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, sesini kıstım arkadaşlar. İlk önce bir odamıza bakalım. Burası odamız arkadaşlar. Oynayanlar bilir de. Oynamayanlar şuraya bir bakalım. Ampul de yok burada. Şuralara bakalım. Hiçbir şey yok. Biraz açacağım arkadaşlar sesini. Arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun alırım. Şöyle. Ee, şuralara bakalım. Annemizi dışarıya göndermiyor arkadaşlar. Oradan eti alacağız. Bir de şu şeyi kapatacağız. Banyoya saklanacağız. Banyoda bizi bulamıyorlar. Annemiz dışarıya çıkıyor. Fatma teyze gelmiş anne.
I need to create a smoke screen.
Arkadaşlar fark etti. Başaramadık.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Kendileri sildiriyor. Ben hiç kaçamadım arkadaşlar ya. Hiç kaçmayı beceremedim. Bazı YouTuber'lar onlar nasıl kaçıyor ben anlamadım ya. Arkadaşlar bu arada bir tane şey paylaştım. E, video paylaştım. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlarımla birlikte. Çok eğlendik. Et pişmiş mi? Pişmiş.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Ben normalde bu oyunu çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar reklamlar bende çıkıyor, kusura bakmayın. Normalde ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Annemiz bir dışarıya çıksın. Neden seslenmedi?
Şöyle. Şuraya. Evet. Buraya saklanacağız arkadaşlar. Burada bizi bulamayacaklar. Burası da banyo. Neyse. Aha. Fark etti.
Who turned my exhaust off?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yana, come here! Our son has disappeared!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah banyoya gelmez.
Hey!
Baba git baba. Gitti. Annemiz gelmez mi?
Decided to play hide and seek.
Etimizi aldık arkadaşlar. Buradan dışarıya çıkacağız. Yana yana beni arıyorlar ya. Arkadaşlar şunlar beni bir aramayı bıraksın. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Belki çok sıkıcı oluyor. Evet arkadaşlar, bıraktılar galiba. <clears throat> Evet, babam anlıyor yine. Her neyse. Kapısını aç. Baba. Arkadaşlar şimdi
Ah, you're rough. You're going to get it. Gotcha!
arkadaşlar başaramıyorum.
Two twenty squats quickly.
Ben şu görevi yapıp geliyorum arkadaşlar. Hatta yok yani.
One, two, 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 three, four, five, six, seven, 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 eight, nine,
Bakayım. Saymıyor bir de. Of. Arkadaşlar ben başaramayacağım.
eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Arkadaşlar ben şeyle uğraşacağım. Annemle uğraşacağım.
sixteen, seventeen,
Başaramayacağım madem. Hadi tadını çıkartayım.
nineteen, twenty. Watch yourself. Behave well from now on.
Ben sağ sağ. Ben annemle uğraşacağım arkadaşlar. Madem kazanacağım, ee, kazanamayacağım, kaçamayacağım belli. Normalde kaçardım da. Dur lan bir dakika. Aç.
İnşallah babam beni görmez. Köpekte de tahta var ya. Arkadaşlar ben annemle uğraşacağım. Nasıl fark etti?
Are you completely stupid?
Vurma baba. Arkadaşlar ben bunları sinirlendim. Ben bir tane şey açacağım. Hile açacağım. Bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar.
Can't do what I don't like.
Şu anda
If I move while crouched, my parents won't hear me.
bakın dur. Hiçbir şekilde yapmıyor. Şuna makine bakıyor. Keşke televizyonu kapatıp uyusaydım diyecektim. Kaçacağım ama hileli. <coughs> Oo. Malzemeler tam yerinde. Şuradan bir tane anahtarı da alayım. Kimse beni göremiyor sonuçta. Dedim. Hiçbir şey yok. Ee, şurayı da açayım da buradan bir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Who thinks like that?
Yere bir şey yok. Ampul ilk defa. Annemi şuraya kilitlemek istiyorum. Bir dakika şuradan anahtarı da alalım. Anahtar. Anahtarı da aldık arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bir şey yok. Çok güzel ya. İki tane odadan üç tane eşya çıktı. Dört pardon. Öyle. Heh. Burayı da açtık arkadaşlar. Ee, başka da bir şey yok. Gibi. Gibi gibi. İki tane pil olsun annemizin direkt kilitleyebiliyorum. Çok güzel. Ee, Backrooms'tan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Backrooms'tan. Orada canavar var. Onu şöyle göstereyim. Ya şey çıksa fener. Fener yok mu? Arkadaşlar şu anda fener istiyorum. Annemi kilitleyeceğim. Hem de Bedrooms'tan kaçmak istiyorum.
Fener yok. Fener galiba. <clears throat> Tüh ya. Fener olsaydı keşke. Abi ben odama bakmadım. Bir dakika ne olursun. Allah rızası için bir tane fener. Fener. Aa yok. Burada da bir şey yok. Fener ya. Arkadaşlar fener istiyorum. Ah be yokmuş. Her neyse devam edelim. Ee, şöyle şöyle. İlaç var mı ya? Babama içeceğim. Yok. Ya kardeşim. Hiçbir şey yok. Bunu da yiyelim. Evde yemek ama. Şu tuvalete bir bakalım. Backroom'dan kaçmak istiyorum ama. Elime düştüm baba. Bana öyle vurursan iyiydi. Babamı, baba ilaç içeceğim. Baba. Al. Bu da o ye. İçsene iç iç. İşte çok içine bak. Kendi özel tuzumu kattım bak bir de tüküreyim. Bir dakika. İçine tükürdük arkadaşlar. Kar karışım yaptık. Çok güzel bir karışım oldu. Babam onu içsin zaten sabah ah, yattı. Bir dakika. Babama bakmam lazım. Baba o, serinmiş olan. Lan nasıl tükürdüysem arkadaşlar. <clears throat> Tükürümle kimse dalga geçer. Şurada bir şey vardı. Aha. Güzel. Tahta mı? Tahta. Tahta var arkadaşlar. Köpekte de tahta var. Çekiç. Üç tane tahtamız tamam. Dur. Şurada şey yapayım. Arabada çekiç olması lazım. Şurada tahta yok. Aa doğru ya, bir tane tahta oradan alacağız. Çekiç ve çivi lazım. Kaçmak için. Sadece onlar lazım. Backrooms'ta kaçmak istiyorum. Ya.
Neyse. Bir içeriye girelim. Bir içeriği kontrol edeceğim. İnşallah kayıt yeter ya. Part bir, part iki yapmak istemiyorum. Arkadaşlar ka- kayıt yetmezse part bir, part iki yapacağım. Ona göre izlersiniz. Ben buraya baktım lan. Nasıl mı? Beyzar. Bir dakika. Şuralara bakmadık. Şarj aleti. Bir dakika. Ne yapacaktım ben? Ha, dur bir dakika. Ama hangi renk siyah? Arkadaşlar ben şunu bir açıp geliyorum ya. Bayağı uğraştırıyor çünkü. Ben şunu bir açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben burayı açtım. Hemen bakalım. Oradan da şey çıkacak değil mi? Sprey. Böyle şey, şey. Araba motoru. Bir dakika. Nasıl yani? Kardeşim. Nasıl yani? Şimdi babam. Ya içeriden şey alacaktık. Neyse. Ya. Kesin şey olacak. Fıs fıs olacak arkadaşlar. Aha. Başka açabileceğim yer mi kaldı arkadaşlar? Köpekten de tahtayı aldık. Ee. Tam, yo tam oldu. Ay, çivi yok. Arkadaşlar. Ha daha ba babamın oraya bakmadık değil mi? Doğru. Baktık lan. Bir dakika. Arkadaşlar. Babam baktı. Çivi varsa ben mi göremedim arkadaşlar? Şu anda siz görüyorsunuz galiba, bana da kör, kör diyorsunuz. Arkadaşlar çivi var mı diyeceğim de çivi de yok ki. Bir dakika. Arkadaşlar. Siz gördünüz kesin, bana da kör diyorsunuz. Bir dakika. Tam bu çiçekten düşen şey. Arkadaşlar. Bir dakika şunu işte takalım da aman dur. Ben nereye bakmadım arkadaşlar? Ee, mutfağa da baktım, şeye de baktım ee. Arkadaşlar hile açmama rağmen kaçamıyorum. Hile açmama rağmen kaçamıyorum ya. Şaka gibi. Aa şura var. Ah.
Bir tek eksiğimiz çivi kalmıştım. Be be bedroom'dan kaçamıyoruz arkadaşlar maalesef. Şunu da sökeyim de bedroom'dan kaçamayacağız arkadaşlar. Be backrooms, backrooms. Şunu da sökeyim takalım ne olacak ya. Backrooms'tan kaçamıyoruz. Şuraya gidelim. Ee, şuradan bakalım. Hmm, yedi yüz doksan üç, yedi yüz doksan üç, yedi yüz doksan üç. yedi yüz doksan üç'e de gireceğiz. yedi yüz doksan üç, yedi yüz doksan üç. Ee, yedi yüz doksan üç bir dakika. Gennady. Ee, yedi yüz doksan üç. Girdik. Numara on dokuz doksan altı, on dokuz doksan altı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet. on dokuz doksan altı değil mi? on dokuz doksan altı. Evet evet ya. on dokuz doksan altı. Şuradan hemen şunu alalım. on dokuz doksan altımızı gireceğiz. on dokuz doksan altı. Açtım mı?
Let's run outside while we have time.
Gördüğünüz gibi hiç kimse umurumda değilim arkadaşlar. Bak kapı açık, ben evden gidiyorum. Adamların umurunda bile değilim. Ya şimdi şöyle. Babam çiviyi nereye koyduysa bu çakar. Her neyse. Köpek görüşürüz. Seni sevdim. A- adı ne olsun? Oğlum lan köpek beni görüyor. Arkadaşlar bunun adı artık Kittik. Senin adın Kittik. Senin eşin olursa adını da Fittik koyarız. Kittik ve Fittik. Muhteşem eşler. Görüşürüz. Bu araba da güzel arkadaşlar. Üf, arabanın markası ne ki? Toros. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Gördüğünüz gibi hileye kaçtım. Kız arkadaşımızın yanına koşarak da gidiyoruz. Evet arkadaşlar kaçtım ama hileyle. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Ee, görüşmek üzere, bay bay. Bu tarzda videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Yani Gindok e, video paylaşmışım. E, arkadaşlarımla ce- ceza çektik. E, bir de mahalle maçı, e, maçı çekiyor arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.